Şimdi Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı yapılandırma paketi için geri sayım başladı dedik. Yarın kabinede görüşülecek düzenleme ile vergi, prim ve cezadan öğrenim kredisine kadar pek çok borç yapılandırılabilecek. Peki bu süreç nasıl işleyecek? Ekonomist Muhammet Bayram bizlerle birlikte. Öncelikle hoş geldiniz Sayın Bayram.
Merhabalar Kaan Bey, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ee, şöyle başlayalım dilerseniz. Ee, öncelikle kimler hangi borçlarını yapılandırabilecek bu paketle birlikte?
Sizin de bahsetmiş olduğunuz üzere Cumhuriyet tarihinin en büyük yapılandırması yapılacak Kaan Bey. Zaten devletimiz buna ilişkin de sözleşmeli personellerin düzenletilmesi, üç bin altı yüz ek gösterge, yine asgari ücretteki Cumhuriyet tarihindeki en büyük artış bir önceki seneye göre, devlet memuru maaşlarındaki artışlar hep vatandaşın cebine bir lira daha fazla koyma, vatandaşın enflasyon karşısındaki tahribatını gidermek açısından hep önlemler alıyor. Yine aynı şekilde Türkiye Yüzyılı Vizyonu kapsamında önümüzdeki dönemlerde artık devlet diyor ki vatandaşına ben beyaz bir sayfa açayım, gel seninle barışalım. Ee, siz de az önce haberinize bahsettiniz. Ben, Sayın Benlevi Palandöken de bahsetti. Özellikle esnafımız ve vatandaşlarımız enflasyon ortamı çok yoruldu. Borçları arttı. S G K primlerini ödeyemediler. Belediyeye ait çöp atık vergilerini ödeyemediler. Emlak vergilerini ödeyemediler. İlan vergilerini ödeyemediler. Yine aynı şekilde vergi borçları birikti, S G K primleri birikti. Aslında devletimiz diyor ki ben bütün herkesin borçlarını yapılandıracağım. Bu şöyle olacak. Biz E Y T kapsamındaki iki milyon iki yüz elli bin vatandaşımız doğrudan ilgilendiren bir paket olarak bahsetmiştik ya. Bu paket seksen dört milyon vatandaşımızı doğrudan ve dolaylı tamamen ilgilendiren bir paket. Çünkü kamu alacakları kapsamında tüm borçları ilgilendiriyorum Kaan Bey. Otoyol köprü geçiş ücretleri, trafik cezaları, M T V borçları, yine aynı şekilde nüfus idaresinde kesilen cezalar, vergi borçları, S G K primleri, aklına ne geliyorsa matrah artırımı, dava aşamasında olan vergi ve prim borçları. Mesela E Y T kapsamında vatandaşlarımız emekli olacak. S G K primleri var ödeyemedikleri ya da esnafın ödeyemediği Bağkur primleri var. Bağkur'da ihya sonuna bahsediyorduk ya. Bunu eğer yapılandırma kapsamında primlerini, borçlarını yapılandırıp öderlerse E Y T kapsamında emekli olabilecekler. Ya da yine aynı şekilde Bağkur primlerini ödeyemeyen, genel sağlık sigortası kapsamında olmayan vatandaşlarımız eğer bir sağlık için bir hastaneye başvuracak, bu borcu olduğu için kısıtlı imkanlı sosyal güvenlikten faydalanma durumları vardı. Bunların bütün hepsinin yapılandırması söz konusu. Ama öncelikle tabii vatandaşlarımızı ilgilendiriyor. Vatandaşlarımızın az önce bahsettiğimiz gibi ilan, çöp vergisi, emlak vergisi gibi borçlarının yanında K Y K borçları var. Ama K Y K borçları öğrencilerin daha önce yapılandırmıştı Kaan Bey paket kapsamında. Hatta öğrencilerimize dört yıllık bir vade sunulmuştu. Ana para kaldı, faizleri silindi.
Evet.
Bu kapsamda yapılacak tüm borç yapılandırması aslında şu şekilde olacak. Önümüzdeki günlerde gelmesini bekliyoruz bunun. Daha önümüzde E Y T yasası var. Şubat ortalarında E Y T yasasının çıkmasını bekliyoruz. Bununla beraber de ilk gündeme gelecek madde yapılandırma kanunu olabilir. Burada vatandaşlarımızın ana paraları kalacak, faizleri silinecek, ana para üzerinden bir yapılandırma yapılacak. Yani ana paranız on lira, faizleriniz on lira artı yirmi liraysa yirmi lira silinecek.
on liranın üzerine üfe oranında bir artış yapılacak ama üfe yüzde yüzden daha fazla olduğu için buradan çağrıda bulunalım. Üfe oranı değil de daha düşük bir faiz oranında yapılandırabilir.
Evet.
Vadeler on sekiz ay kapsamındaydı. otuz altı ila kırk sekiz ay kapsamında vadelendirme yapılabilir Kaan Bey.
Peki e, şu bilgiyi de acaba izleyenlerimize hatırlatabilir misiniz? Ne zamana kadar olan borçlardan bahsediyoruz?
otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihi ve öncesi borçları Ocak ayı ve Şubat ayları da kanun çıkana kadarki dönemi kapsamıyor. Yani iki bin yirmi iki yıl sonuna kadar olan tüm borçlar bu kapsamda da uyarıda bulunalım. bir Ocak itibariyle Ocak ayı içerisinde tahakkuk eden bir M T V borcu var. Araç ödeme ile ilişkin M T V borçları. Vatandaşların nasıl olsa yapılandırma kanunu çıkacak diye ödememezlik yapmasın. Bu borcun kapsamı otuz bir Aralık ve otuz bir Aralık iki bin yirmi iki ve öncesi tüm borçları kapsıyor.
O geçerli değil.
Vergi, sigorta, M T V, Ö T V tüm hepsini kapsıyor.
Peki. Peki e, şimdi tutarı çok düşük olan borçları da konuşmak istiyorum. Onlar için bir yenilik var mı?
Evet, tutarı düşük olan borçlarla alakalı da zaten vatandaşlarımızın varlık yönetim şirketlerine devredilen ya da bankalarca artık takibe alınan borçların bazı kısmı silindi. Ama yine belediyelere olan borçlar var. Bu da beklenti içerisinde. Mesela yine kamu idarelerine olan borçlar var. İl özellerine olan borçlar var. Burada küçük bir tutar, mesela beş bin lira altının silinmesi durumu söz konusu, pakette olabilir. Tabii biz paketin daha ayrıntısını bilmiyoruz. Bunlar beklentiler. Kabine toplantısı sonrasında yapılandırma kanununa ilişkin görüşmeler yapılacak. Ama tabii beklentimiz o ki Cumhuriyet tarihinin en büyük yapılandırması da bu. Eğer vatandaşlarımıza beyaz bir sayfa açılacaksa tüm borçları kapsamalı. Düşük tutarlı olan borçların tamamen silinmeli ki vatandaşlarımız da rahat bir nefes alabilsin.
Muhammed Bey, şimdi e, biz de bu konuyla ilgili aslında vatandaşlarla yani yaptığımızda yapılandırma nasıl olacağına ilişkin en çok sorulan sorular şunlar bize. Büyük ihtimalle size de aynı sorular soruluyordur. E, yapılandırma nasıl uygulanacak, vatandaşa nasıl bir ödeme kolaylığı sağlanacak diye siz biraz önce ifade ettiniz. Fakat e, bunları böyle madde madde acaba anlatabilir misiniz yayınımızı izleyen e, vatandaşlarımıza, izleyicilerimize? Yani madde madde bu yapılandırma nasıl uygulanacak, vatandaşa nasıl bir ödeme kolaylığı sağlanacak? Anlatabilir misiniz?
Tabii. Öncelikle otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihi burada milat. otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinden önceki tüm borçları kapsıyor. Aslında vatandaşlarımız şunu bilmeli. Devlete olan ne kadar borcu varsa hepsi kapsam içerisinde. Artı belediyelere olan borçlar kapsam içerisinde ve bununla beraber de özellikle vergi ve sigorta primleri bu kapsamda. Ödenmeyen ne kadar alacak varsa, devletin takibe aldığı alacaklar varsa bu kapsamda. Beklentimiz o ki bankalara olan borçlar da kısmi olarak bu kapsamda dahil edilebilsin. Burada vatandaşlarımız önceki olan borçlarının ana parası kalacak, faizleri silinecek. Burada az önce bahsettik. on lira bir ana para varsa, eğer yirmi lirada faiz varsa yirmi T L silinecek. on lira yapılandırma kapsamına vadelendirilecek. Eğer peşin ödemek isterse vatandaşlarımız on lira ana para üzerinden kısmi bir indirim söz konusu olabilir. Daha önceki dönemlerde oldu. Ama ben bunu vadeler halinde ödeyeceğim derse on T L'ye üfe oranında bir artış yapılıyor. Daha önceki uygulama bu şekilde. Yani bir faiz işletiliyor. O on lirada on sekiz, otuz altı ya da kırk sekiz aylara vadelendirerek, bölünerek Vatandaşlarımıza ödeme imkanı sağlanıyor. Ama burada tabii bu ödem, bu yapılandırma kanunları son dönemde iki senede bir çıkmak, çıkmış oldu. Önceki dönemlerde yapılandırması bozulan kişiler de var. Bu iki bin yirmi iki yılında çıkacak, yani iki bin yirmi üç yılında çıkacak. iki bin yirmi iki öncesini kapsayan şey, borç yapılandırması tüm hepsini kapsayacak ve bununla beraber de işletmeli olan aslında faydaları bahsetmedik.
Evet.
İşletmeler de burada kasa affı, stok affı, yine aynı şekilde matrah artırımından faydalanacak. İşletmenin dönemsel olarak enflasyondan kaynaklı olarak da fiktif hesapları bulunmakta. Yani gerçeği yansıtmamakta. Devlet de diyor ki ben senin vergi uyumunu kolaylaştırayım.
Peki.
Artık bilançolarını sadeleştir. Bu kapsamda da bir borç ödemesi yapılacak Kaan Bey.
Peki son olarak sadece bir cümle rica edeceğim sizden. Ee, bu paket ne zaman yürürlüğe girmesini bekliyoruz?
otuz bir iki bin yirmi iki tarihi öncesi sonra öncesini kapsayacak borçlar. Burada Şubat'ta E Y T kapsamında olan görüşme meclisten geçtikten sonra Mart ayı itibariyle bu görüşmeye başlanır. Mart'ta yalnız kurumlar arası beyannamesinin verilmesi bekleneceği için ve seçimden önce de olmasını beklediğim için Mart ve Nisan aylarında yürürlüğe girecek aslında.
Peki Muhammet Bey, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.